Soğuk eller ve ayaklar, birçok insanın yaşadığı yaygın bir sorundur. Bu durum genellikle zararsızdır, ancak bazen altta yatan bir sağlık sorununa işaret edebilir. Bu yazıda, soğuk eller ve ayakların nedenlerini ve çözümlerini ele alacağız. Soğuk eller ve ayaklar, vücudunuzun ısıyı korumak için kan damarlarını daralttığında ortaya çıkar. Bu, kan akışının azalmasına ve ellerin ve ayakların soğumasına neden olur. Soğuk hava, stres, sigara içmek ve bazı sağlık sorunları bu duruma katkıda bulunabilir. Bu makalede, soğuk eller ve ayaklarla başa çıkmak için pratik ipuçları ve evde uygulayabileceğiniz doğal çözümler sunacağız. Ayrıca, soğuk ekstremitelerin ne zaman bir sağlık sorununa işaret edebileceğini ve ne zaman bir doktora görünmeniz gerektiğini de tartışacağız. Soğuk eller ve ayaklar genellikle zararsız olsa da, bazen altta yatan bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Bu durumlar arasında tiroid sorunları, periferik arter hastalığı, Raynaud fenomeni, nöropati ve diyabet bulunur. Eğer soğuk eller ve ayaklarınızla birlikte açıklanamayan kilo alımı veya kaybı, yorgunluk, saç dökülmesi, cilt değişiklikleri veya diğer olağan dışı semptomlar yaşıyorsanız bir doktora görünmeniz önemlidir. Doktorunuz, altta yatan bir sağlık sorununun olup olmadığını belirlemek için fiziksel muayene yapabilir ve kan testleri gibi bazı testler isteyebilir. Eğer bir sağlık sorunu tespit edilirse, doktorunuz uygun tedavi seçeneklerini sizinle görüşecektir. Soğuk eller ve ayaklarla başa çıkmak için yapabileceğiniz birçok basit şey vardır. Bunlar arasında sıcak giyinmek, eldiven ve çorap giymek, düzenli egzersiz yapmak, sigarayı bırakmak ve stresten kaçınmak yer alır. Sıcak içecekler tüketmek ve baharatlı yiyecekler yemek de vücudunuzun ısınmasına yardımcı olabilir. Sıcak bir banyo yapmak veya ayaklarınızı sıcak suya sokmak da rahatlama sağlayabilir. Eğer soğuk eller ve ayaklarınızla ilgili endişeleriniz varsa veya semptomlarınız şiddetliyse veya kötüleşiyorsa, bir doktora veya başka bir sağlık uzmanına görünmeniz önemlidir. Dolaşımı artırmanın önemi. Soğuk eller ve ayaklarla mücadelede iyi bir kan dolaşımı gerçekten çok önemlidir. Düzenli egzersiz yapmak, kan dolaşımını iyileştirmenin en iyi yollarından biridir. Her gün en az otuz dakika orta yoğunlukta egzersiz yapmayı hedefleyin. Sıcak ve soğuk su terapisi de kan dolaşımını artırmaya yardımcı olabilir. Elleriniz ve ayaklarınızı birkaç dakika sıcak suya, ardından birkaç dakika soğuk suya sokun. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayın. Masaj yaptırmak da kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ellerinize ve ayaklarınıza hafifçe masaj yapın veya profesyonel bir masaj yaptırın.
İyi bir kan dolaşımı, vücudunuzun sıcak kalmasına ve soğuk eller ve ayakları önlemeye yardımcı olur. Buzlu su yöntemi, soğuk eller ve ayaklar için şaşırtıcı derecede etkili bir çözüm olabilir. Bu yöntem, vazokonstriksiyon ve vazodilatasyon adı verilen doğal süreçleri tetikleyerek çalışır. Ellerinizi ve ayaklarınızı bir ila iki dakika buzlu suya daldırmak, kan damarlarınızın daralmasına, yani vazokonstriksiyona neden olur. Ardından ellerinizi ve ayaklarınızı buzlu sudan çıkardığınızda kan damarlarınız genişler, yani vazodilatasyon olur. Bu da kan akışının artmasına ve sıcaklığın geri kazanılmasına yol açar. Buzlu su yöntemini günde iki kez uygulamak, zamanla kan dolaşımınızı iyileştirmeye ve soğuk eller ve ayakları azaltmaya yardımcı olabilir. Ancak bu yöntemi denemeden önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Özellikle de altta yatan bir sağlık sorununuz varsa. Raynaud fenomeni, soğuk algınlığına veya strese yanıt olarak parmaklarda, ayak parmaklarında ve bazen de burun veya kulaklarda kan damarlarının daralmasına neden olan bir durumdur. Bu durum, etkilenen bölgelerde uyuşma, karıncalanma ve renk değişikliğine neden olabilir. Raynaud fenomenini yönetmek için sıcak giyinmek, eldiven ve çorap giymek, sigarayı bırakmak ve stresten kaçınmak önemlidir. Bazı kişiler, B bir vitamininin yağda çözünen bir formu olan benfotiamin takviyesinin semptomlarını hafifletmede yardımcı olduğunu bulmuştur. Nöropati, sinir hasarının neden olduğu bir durumdur ve uyuşma, karıncalanma, ağrı ve güçsüzlüğe neden olabilir. Diyabet, nöropatinin önde gelen nedenidir. Nöropatiyi yönetmek için altta yatan nedeni tedavi etmek ve semptomları hafifletmek için ilaçlar ve yaşam tarzı değişiklikleri yapmak önemlidir. İlginç bir şekilde vücudun karşı tarafını kullanarak soğuk eller ve ayakları hafifletmek de mümkündür. Örneğin sol eliniz soğuksa sağ elinize bir buz torbası veya soğuk bir cisim uygulayabilirsiniz. Bu yöntemin arkasındaki mekanizma tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak vücudun sıcaklık düzenleme sistemini etkilediği düşünülmektedir. Soğuk bir uyaranı vücudun bir tarafına uygulamak, diğer taraftaki kan damarlarının genişlemesine ve kan akışının artmasına neden olabilir. Bu yöntem herkes için etkili olmayabilir. Ancak denemek için kolay ve güvenli bir yöntemdir. Soğuk eller ve ayaklarla başa çıkmak için doğal ve etkili yollar arıyorsanız, karşı taraf yaklaşımını deneyebilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek, düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve stresi yönetmek, iyi kan dolaşımını desteklemeye ve soğuk eller ve ayakları önlemeye yardımcı olabilir. Eğer soğuk eller ve ayaklarınızla ilgili endişeleriniz varsa veya semptomlarınız şiddetliyse veya kötüleşiyorsa, bir sağlık uzmanına görünmeniz önemlidir.